Suyu en önemlisi. Çim suyunu lütfen izah eder misin?
Tabii ki çim suyunu memnuniyetle bahsederim. Çünkü ben biliyorum ki mesela ıspanak çok yararlı, maydanoz çok yararlı, roka çok yararlı ama ben hayatımda bunların üzerine hiç kitap okumadım. Ama çim suyunun üzerine kitaplar yazılmış ve inanılmaz bir şekilde anlatılıyor ki çim suyu gerçekten bir mucize. Ee, bilmiyorum, e, evcil hayvanı olanlar bilir. Hayvan hasta olduğu zaman yemeği reddeder. Ne yapar? Çim çiğner ve su içer. Çimin içinde bizim için çok gerekli olan bir şey var. O da klorofil. Klorofil vücudumuzda kan yapımına da yarayan e, bir hemoglobinin D N A'sıyla çok benzer bir şey. E, buğday çiminin suyunu sıkıyoruz biz. Yani kendimiz buğdayın çimini yetiştiriyoruz ve suyunu sıkıyoruz.
Çim suyunu nasıl elde edeceğiz?
Bu çok güzel bir soru. Yani çim suyu sıkan bir yerde mesela e, bir juice barda içebileceğiniz çim suyunu kendiniz evinizde de yapabilirsiniz. Nasıl yapabilirsiniz bunu? Önce bir marketten e, organik tercihen, biz biliyorsunuz her zaman organik diyoruz. Organik buğday çim tohumu alacaksınız. Ve bunu e, akşam suda bekletip sonra filizlendirerek çimlendireceksiniz ve evinizde yapacağınız çok basit bir işlem bu. Birkaç gün sonra çiminizi güzelce keseceksiniz ve suyunu çıkarıp içeceksiniz. Sadece bir şat bardağı, bardağın içindeki çim suyu size bir buçuk kilo yeşil yapraklı sebzenin mineral, vitamin ve enzimini verecek. Çok yüksek bitkisel protein verecek. Şimdi bu konuyu özellikle söylemek istiyorum. Çünkü çoğu spor yapan kişi şöyle düşünüyor. Ben kas yapmak istiyorsam hayvansal protein almak zorundayım. Ben de diyorum ki her zaman o kişilere ve bütün bu tarz beslenmeye inanan kişiler, dünyada çok güzel örnekleri var. En güzel kasa sahip olan hayvanlar, atlar, goriller hayatlarında hiç et yemiyorlar. Onlar ne yapıyorlar? Yeşil yapraklı sebzeler yiyorlar. Yeşil yapraklı sebzeler yiyerek çok güzel kaslara ve çok güzel bir vücut mineral, vitamin ve enzim dengesine sahip olabilirsiniz. Ve özellikle çiğ yemek lazım. Onu da altını çizmek istiyorum. Çim suyunu da her gün içmeyi tavsiye ediyoruz.